Ladies and gentlemen, the president of the jury, Steven Spielberg.
Le président du jury, Steven Spielberg.
Sinema dünyasının kalbi bu yılda Cannes'da attı. 15 Mayıs'ta Baz Luhrmann imzalı Muhteşem Gatsby filminin ilk gösterimiyle başlayan 66. Cannes Film Festivali'nde sona gelindi. Ödüller düzenlenen törenle sahiplerini buldu. Dünya ünlü yıldızların akın ettiği festivalin kapanışı başrollerini Orlando Bloom ve Forest Whitaker'ın paylaştığı Fransız yazar ve yönetmen Jérôme Salle'ın Zulu adlı filmiyle gerçekleştirildi. Festivalde büyük ödül Altın Palmiye'yi iki genç kadın arasında yaşanan aşkı anlatan ve Cannes'da en çok konuşulan yapımlardan biri olan Tunuslu yönetmen Abdellatif Kechiche imzalı Mavi En Sıcak Renktir adlı film aldı. Seyircilerden uzun süre alkış alan yönetmen ödül alırken Tunus'taki devrime de atıfta bulundu.
Vous avez fait des heureux, hein.
I think you really made us very.
Merci beaucoup.
Jüri büyük ödülü Coen biraderler olarak bilinen Joel ve Ethan Coen'in yönettiği Inside Llewyn Davis'e, jüri özel ödülü ise Hirokazu Koreeda'nın Like Father Like Son filmine verildi. En iyi senaryo ödülü ise A Touch of Sin'le Jia Zhangke'nin oldu. En iyi erkek oyuncu ödülü Nebraska filmindeki rolüyle Bruce Dern'in oldu. Ödülü Bruce Dern'in yerine filmin yönetmeni Alexander Payne aldı. En iyi kadın oyuncu ödülüne ise yönetmenliğini Asghar Farhadi'nin üstlendiği The Past filmindeki performansıyla Berenice Bejo layık görüldü.
Je m'attendais pas du tout. C'est nul de dire ça.
I really didn't expect this.
En iyi yönetmen ödülü de Heli filmiyle Amat Escalante'ye takdim edildi.